Merhabalar, Ata Yayıncılık ikinci sınıf, üçüncü sınıfa geçen öğrenciler için hazırlanmış olan Ata Tatilde kitap setimizi, tatil setimizi birlikte inceleyeceğiz. on hafta okul tatili, bildiğiniz gibi yaz tatilini eğlenceli bir şekilde geçirmemiz için hazırlanmış olan on fasiküllük tatil setimizi birlikte inceliyoruz. Birinci fasikülümüzden başlıyoruz. Her fasikülümüzün başlangıcında güzel vakit geçirmemizi sağlayacak olan farklı etkinliklere yer verilmiş. Ayrıca şundan bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz bilmece ve bulmacalar ders temaları içerikli. Aslında derslerin kazanımlarını da bu bulmacalar ve eğlenceli aktivitelerle beraber pekiştirmiş oluyoruz. Bahsetmiş olduğum gibi toplamda on fasikülden oluşuyordu kitabımız. Her fasikülümüzün içerisinde boşluk doldurma, doğru yanlış, bulmacalar ve farklı etkinliklerle beraber kazanımları edinmemiz sağlanmış. Ayrıca her fasikülümüzün sonunda da Atacan ve Aycan karakterlerinden oluşan farklı maceralar içerikli e, karikatürize edilmiş öyküler mevcut. Şundan da özellikle bahsetmek istiyorum. Ola ki tatile gittik ya da farklı bir yere gezmeye gittik. Komple kitabımızı taşımamıza gerek yok. O hafta veyahut da iki haftalık tatilse eğer iki haftalık fasiküllerimizi alıp tatilimizi verimli bir şekilde geçirmemiz sağlanmış yayın evi tarafından. Toplamda on fasikülden oluşuyordu kitabımız. yüz altmış sayfaya yer verilmiş toplamda da. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Kitabımızın yanıt anahtarına ata yayıncılık nokta com internet sitesinden de kolaylıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İkinci kitabımıza geçiyorum. Okuduğunu Anlama kitabı. Bu da aynı şekilde on haftaya göre tasarlanmış. Haftanın öyküsü verilmiş. Daha sonrasında şu şekilde ayırdığımızda öykümüzü okuyoruz. Öykümüzle alakalı beş N bir K soruları ve aynı öyküyle alakalı da farklı etkinlikler sunulmuş. Mesela burada görmüş olduğunuz gibi eş anlamlı kelimeleri sizlerden işaretlenmeniz istenmiş yönergede. Altta da bir şifre verilmiş. Buna ulaştığımız takdirde alttaki şifreyi de çözmüş oluyoruz. İkinci etkinliğimizde burada bir bulmaca verilmiş. Kelimeleri doğru bir şekilde yerleştirip numara sırasında şifreye, şifreli kelimeye ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Bunun gibi de on tane öykümüz var. Kitapçığımızın içerisinde toplamda otuz iki sayfadan oluşuyor. Okuduğunu Anlama kitabımız. Genel yetenek, dikkat, zeka, akıl oyunları, kodlama kitabımız da aynı şekilde toplamda otuz iki sayfadan oluşuyor. Yine hafta hafta ilerliyor.
Şu vaziyette aldığımızda o haftanın e, akıl oyunları ve genel yetenek sorularına ulaşmış oluyoruz. Bunun gibi toplamda otuz iki sayfadan oluşuyor. on tane de farklı etkinlik var içerisinde. Ve dedik ki e, tatil kitabımızda çok güzel etkinlikler var ama hep eğlence, bulmaca, bilmeceler var. E, burada e, çoktan seçmeli sorular yok. Çocuk nasıl öğrendiklerini test edecek. Nasıl e, tekrar etmesi sağlanacak. İşte orada da yaz testim devreye giriyor. on haftalık okul tatili için on farklı haftalık testimiz mevcut. Ayrıca kapakta da belirtilmiş Ata Optik okumayı e, telefonunuza Google Play veya App Store'dan indirmeniz halinde detaylı ve analizli bir karneye sahip olmuş oluyorsunuz. Her denememizin sonunda da birazdan göstermiş olacağım. Örneğin onuncu haftanın e, testini alıyoruz. Tüm derslerden oluşuyor. Türkçe, matematik ve hayat bilgisi sorularına yer verilmiş. Föy arkasında da verilen optik forma işaretlediğinizde birincisi e, optik form işaretlemeyi öğrenmiş, kavramış oluyoruz. Tecrübesini etmiş oluyoruz. İkincisi uygulamayla beraber optik formu okuduğumuzda da detaylı bir e, analizli karneye sahip olmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu anlamda güzel, farklı bir ürün. Sonuncu fasikülümüzde artık hazırım. Bitirdik ikinci sınıfı. Üçüncü sınıfa hazırlık testine yer verilmiş. Toplamda dört kitaptan oluşan ikinci sınıf yaz tatil seti Ata Yayıncılık'tan çıkıyor. Dilerseniz e, tatil kitabımıza en hızlı kitap nokta com internet sitemizden kolaylıkla sahip olabilirsiniz. Ata Tatilde kitabımızla birlikte sizlere eğlenceli ve güzel bir tatil diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.